Evet, bugün dünyanın en saçma resmini boyuyoruz. Şöyle ki, ee, şöyle ki, evet resim çok kötü. Resim yeteneğim çok kötü. Sen hemen kulaklık takacağım. Ee, evet, devam edebiliriz. Açıkçası resim yeteneğim çok kötü. Dalga geçmezseniz iyi olur. Ben normalde kağıdı daha kötü çiziyorum. Yani bir de benim kağıda çizişimi görün. Şu omuzları yapamıyorum ya nedense. Bu arada size şey, resim yeteneğim kötü olmasına rağmen bir taktik vereyim. Böyle daha kolay çizersiniz çünkü. Taslak yapıp zaten birçoğunuz yapıyordur. Boyarken ama taslak kullanın özellikle ki şey yapmasın. Boya kovasıyla boyamanıza gerek kalmasın. Öyle daha iyi olur. Göstereceğim biraz sonra. Aa, e, yani bu video çok izlenmez çünkü uzun video olacak. Ondan dolayı yorumlara belirtebilirsiniz. Yani gene de ama şeyinizi, yanlışlarımı düzeltirim. Şöyle. Bakın mesela ben burayı silince saç gitmiyor. Böyle bir şey var. Şurayı unutmuşum. Yanlışlıkla ama gözü, bak şunu, şu gözü şuna çizmişim. Neyse sorun yok. Şu çeneleri biraz daha mı sivrileştirsem onu şey yapamadım. Pardon, ben çok yanlış yaptım. Çeneyi biraz daha sivrileştirsem ne oluyor? Ay yok yok, çok kötü durdu. Ama çeneden hiç memnun değilim mesela. Şu an sanki biraz daha oldu gibi. Çeneyi şuraya atarım. Şöyle ilk başta taslak gibi bir şey atalım da. Aa, çok sinirlerim bozuldu. Eskisi daha mıydı acaba? Şöyle biraz daha çene şeye doğru, sağa doğru yayık olsun istiyorum. Ama bunu beceremedim. İşte. Bu yüzden çizim yeteneğimi çok kötü diyorum. Şimdi boyayınca daha da kötüleşebilir. Ama ne renk yapacağım bilmiyorum. Büyük ihtimal siyah yaparım diyeceğim de şunlar şey olmaz. Şurası çok dağınık oldu, merak etmeyin, burayı halledeceğim. Boyayınca daha da kötü durabilir. Acaba korkunç bir şey mi yapsam? Ya bu şu tipte nasıl korkunç bir şey olabilir ki yani? Merak etmeyin, şaşı durmayacak. Bakayım şaşı nasıl duruyor. <laughs> Sağa baksın bence. Aslında şöyle düz nasıl duruyor? Böyle bildiğin. Şöyle mesela biraz saçma duruyor ama <laughs> çok güzel oldu. Ya böyle şey göz olmasın, ne bileyim. Evet, gözü olmasın. Gri yaparım saçında. Şaka yaptım, daha boyamayacağım. Ya ben bu katmanı boşuna yapmadım ya. Çok kötü oldu. En göz bebeği olsun. Of, yakıyor. Biraz hastayım, ondan sesli konuşamıyorum. Dün karnım ağrıyordu, şu an boğazlarım ağrımaya başladı. Ya ben niye bununla boyuyorum? Tam gözler fena olmadı. Hala kötü ama bir beğenemedim ben de.
Ay hiç olmuyor böyle. Gri gibisinden olsun şöyle. Aa ben bugün neden böyleyim? Sonra şu taşı, taşırdıklarımı sileceğim. Merak etmeyin. Ya ben niye burnu boyuyorum? Burun bir boyama alanı değildir. Arkadaşlar burunu ten rengine boyayın ya da beyaza falan boyayın eğer karakteriniz beyaz olacaksa. Şimdi gri yaptım da biraz yaşlı gibi mi oldu? Ay bu ne be? Ne renk yapacağım? Hadi çakacağım, çarktan bakalım. Evet açtık şu an çarkımı. Hemen düzenleyelim. Kurt ne? Tövbe station. Neyse. Mavi hiç yapmayalım. Siyah olmasın. Gri yazalım. Sarı yazalım. Yani şey işte anladınız. Aklıma da bugün hiç gelmiyor renkler. Kahverengi yazalım. Yani genel olarak böyle renkler. Kızıl yazalım. Ben kızılım. <laughs> Çeviriyoruz çarkımızı. Kahverengi çok kullanıyorum ya. Kahverengi gelmesin. Allah. Hep kahverengi yapıyorum. Şimdi resimlerimi gösteririm. Ama utanıyorum. Gene de gösteririm. Bu arada şu tab bunlar ne Allah aşkına sen? Bunlar ne? Bu şeyler falan ne derseniz unuttum onları. Şimdi şey yapacağım. Şimdi ben de daha yeni fark ettim o kısımları. Gözler. Gözleri daha taslaklarını şey yapmamışım. Şurada bir, de, bir tane daha taslak vardı. Bunu şey yaptım. Keşke resim çizmeden önce başlatsaydım. Bakın ha, gözler böyle daha güzel oldu sanki. İlk defa böyle göz stili denedim. Normalde hep farklı denerdim. Denerdim değil, farklı çizerdim. Ama fena değilmiş bu da. Böyle saçma sapan stiller deniyorum işte. Şimdi şöyle işte üstünden geçiş yapalım. Ha ya da şimdi biz bunu boyayacağız ya, böyle kalmasın. Ne renge boyayalım? Yani ten rengi ne renk olsun? Açık olsun biraz. Şöyle bir renk nasılmış? Göremiyoruz ki. Bak mesela yakışıyor mu? Yakışıyor. Tamam. Mesela bunu bu renge boyayalım. Çünkü siyah olmuyor yanlara işte. Ben hep böyle yaparım. Siz de böyle yapın. Böyle hep iyidir. Ya şimdi benim resim yeteneğim böyle kötü de. Bayağı yani benim diğer resimlerimi görseniz falan kalp krizi geçirirsiniz yani öyle bir şey. Bir şey burun. Yok burun diğer, diğer taslakta yapacağız doğru. Ee, bir de şunu silelim ya. Bu ne böyle kaldı böyle. Çok uzun olacak, ben bunu editlemekle uğraşamam bu arada. Ama uzun zamandır video atmıyorum. Yani uzun video atmıyorum. Şöyle bunları bu arada şey, şey yapın, en alta götürün hangisini boyayacaksanız. Ama şu an bir boyama yok yani. Ay. Hmm. Bu arada eğer video çekecekseniz falan mikrofonlu kulaklık alın. Şunu çıkartıyoruz. Bak böyle oluyor. Ya ben neden şey yaptım? Benim şeyim nerede? Ha? Bakın şöyle duruyor. Tamam. Hmm. Şuraları boyayacağız, merak etmeyin. Boşluk niye bırakıyorsun demeyin bana. Yani şu an çok sıkılmış olabilirsiniz benim böyle saçma sapan şeyler yapmamdan. Videoyu şey yapın bence. Yani gerçekten çünkü çok sıkıcı bir insanım. Özellikle de hastayken çok sıkıcı oluyorum. Mesela ben ben olmasam, ben sizin yerinizde olsam, aslında sizin... Aa ben ne yaptım? Ben sizin yerinizde olamam ama sizin yerinizde olsam geçerdim. Sen hangi hakla benim yerimde olacaksın Lollipop demeyin bana.
What? Şöyle bir şeyler yapacağım da ilk başta yeni bir taslak kurmam lazım. Evet. Şimdi burunu şey yapıyoruz. Burun çizmekte de çok kötüyüm bu arada. Böyle mi kalsın, siyah mı kalsın? Böyle kalsın işte, ne güzel. Burun deliği de az gözüküyor. Ama sümüklü gözüküyor. <laughs> Sümük gibi dur. Yok siyah kal abi sen. Ya bu bir birini andırıyor da şey yapamadım. Neyse. Renk, şimdi saç rengini belirleyelim de bir. Ha, beyaz mı yapsam saç? <laughs> Hiç uğraşamam şimdi. Hmm. Kirpik. Bak, bugün çok unutkanım, onu fark ettim. Bu arada kirpikleri şöyle yapmayın. Bu ne? Bakın şöyle eğimli yapın. Ben de şöyle yapmışım. Şöyle biraz uzun yapacağım. Bir de biraz az kirpikli olsun. Sonuçta şu an gerçekçi çizmeye çalışmıyorum. Saçma sapan bir şey yapıyorum işte. Zaten gerçekçi çizemiyorum da çaktırmayın. Allah Allah. Bu şey çok uzayacak. Buraları hızlandırırım. Yani ne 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 ne. Şu şarkıyı hatırlıyor musunuz? Arkaya da bundan koyayım mı? Küçükken hep bu şarkıyı duymaktan bıkıyordum. Ama inatla izliyordum gerçekten. Bir ara Pink Panther açamadım diye ağlamıştım. Çocukken böyle şeyler yapmayın. Bebeyken bebeyken. Dudak çok mu şey oldu? Şey işte. Şey kötü. Dudağı çizdim. Ya ne yapacağım ben bu şeye? Hı. Ben niye ten rengini? Ay. Boya kovası. Boya kovası kullanmayın dedikten sonra iki saniye sonra ben. Na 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 na. Ay hocam ama. Şöyle mi koymam lazım benim? Burası boşluklu kalıyor ya, doğru. O zaman buraları da beyaza boyayalım bari, ne yapacağız? Öf, çok üşeniyorum falan filan da yani artık. Yapacağımız bir şey yok. Yapacak bir şey yok Napolyon. Dubi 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 da. Dubi dubi diba du dubi dubi. Şu çok sinir edici değil mi? Şunu yok etmem lazım. Ama üşeniyorum. Lütfen bana yorumlarda söylemeyin. Tamam. Dubi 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 da dubi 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 du duba duba dubi da. Ne saçmalıyor bu kız diyebilirsiniz. Ama başka hiçbir şey demeyin lütfen. Ne yaptım ben ya? Heh, bakın oldu. Şu yanlar sanki biraz şey kaldı ama neyse. Eh. Dediğim gibi taşırdıklarımızı şey yapacağım. Dubi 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 da. Şu göz sanki biraz fazla mı taşmış? Biraz öyle, öylesine bakan kızlara benzedi ama. Bir saniye. Şurayı yok etsene biraz. Ne bakıyorsun? Hı. Dubi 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 da. Ya. O taslağı nerede yapmışım? Hmm. Arkadaşlar şu siyahlık mecbur kalacak bu arada. Mecbur yani. Ama o zaman ben de şöyle yaparım. <laughs> Kötülük. Şöyle. Bu biraz tipsiz mi oldu sanki?
Benden daha kötü yapan var, varsa gelsin. Yarış yaparız kim daha kötü yapıyor diye. Dişli bir rakip gösterim ha. Aklıma geldi. Oh, şunları da kapatalım. Ya çok mu kötü boyadım? Yok işte. Neyse şimdi. Sıra neydi? Sarı boyamakta. Şöyle bir sarı nasıl olur? Tamam. Ya çünkü ten rengiyle ancak bu sayı uyuyor. <laughs> E bari biraz tatlı bir şey çizeyim. Ha bak uydu tamam uydu tamam. Ben ilk başta bir uydurtamadım da onu. Yani kesinlikle bilerek olmadı. Ya Mira neden taslak koymayı unutuyor? Mira'yı sevmeyin. Çünkü Mira çok garip bir insan. Bir saniye benim şunu buraya koymam lazım. Mikrofonun şöyle bir sorunu var. Ee, mikrofon işte yutkunurken falan ben hastayım diye yutkunamıyorum. Ondan yutkunma sesi geliyor. İnşallah gelmemiştir yani de geliyor diye biliyorum ben. Fena durmadı sanki sarı. Ee, of yok ya. on sekiz dakika olmuş. Bir de ben şimdi bunu iki x hızlandıracağım sadece. on dokuz oldu. Şey on sekizi ikiye böleceğiz değil mi? Evet. on dokuzu ikiye böleceğiz. sekiz. sekiz dakikalık bir video olacak bu. Ya bu ne ya? Kim yaptı bunu? Mira yaptı tabii ki de. Kim yapabilir? Allah Allah yani. Tamam. Şimdi genelde yağlı boya yapmayın diyorlar ama ben inadına inadına yapacağım. Çünkü ben neyim? İnadına yapan bir insan. Durduruyorum ben burayı. Reklam gelecek. Bir an mikrofon sesi şey oldu sandım var ya, ödüm koptu. O kadar video şeyim falan dedim. Neyse tamam şimdi yağlı boyamızı kullanabiliriz. Bence yağlı boya gayet güzel bir şey. Yağlı boyayı niye sevmiyorsunuz arkadaşlar? Saç yağlı yapıyor olabilir ama işte yağlı saç iyidir. İyidir derken çok da iyi değil ama. Ya yıkanmamış işte ya, anlayın artık. Yıkanmayı sevmiyormuş. Şöyle bu arada şey yapın biraz şuralardan. Şuralardan şuralardan yapın ki. Şura... O ne ya? O ne öyle? Hı, şöyle şunun üstünü kapatmam lazım. Hı, tamam. Sen geri yukarı çıkabilirsin. Senden devam ediyoruz. Edemiyoruz ki. Neyse. Şöyle, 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 şöyle devam. İlk başta açık bir renkten saç yaparsanız kolay olur. Ama nasıl güzel gözüküyor onu şey yapamadım hiç çünkü denemedim. Hmm, ondan sonra bu arada şunu şöyle yapacağım değil mi? Ya bu niye kapandı şimdi? Kapanmadı da. Şunu şurada mı tutmamız lazım? Allah'ım. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ha, buradan mı olacak? Bir saniye ben bir hata yaptım. Heh, yapmamışım tamam. Şunu bir... Öf. Bakın saçta şöyle bir değişiklik oluyor. Ondan ben saçı çok sevmiyorum. Benim yağlı boyam nerede? Heh. Camın içi yağlı boya. Neyse daha hemen şöyle iyice koyulaştırıyoruz buralarda. Burayı şöyle yapmayın yani saçla yapmayın da. Orayı ama koyulaştıracağız. Ben kaç yıldır resim yapıyorum ama hiç yaptığım resimleri çok nadiren gösteriyorum ama çok kötü çiziyorum nedense. Birisi bunu bana açıklayabilir mi? Bu arada resimlerde bulanıklaştırma kullanabilirsem ama az kullanın yoksa kötü olur. Aa, şu renk çok kötü durdu ya. Hı. O zaman ben de böyle yaparım. Tamam. Bu renk gayet normal bir renk.
Şuradan gelsin. Değil mi? Evet. Ben ne yaptım ya? Hı. Şurayı bulanıklaştırabiliriz aslında. Ee, yok bulanıklaştırmayalım. Aslında yağlıyla yapsak ne oluyor bakalım. Şöyle küçük bir geçişle. Geçişli de yapan saçları ki güzel dursun. Ee, bu şeyimin adına Mira ve saçma sapan taktikleri koyacağım. Kendi buldum bu arada bu taktikleri falan. Ama gerçekten çok kötü durdu. Neden böyle durdu? Gerçekten. Şöyle geçişli meçişli yapınca bakın karışıyor bunlar birbirine. Çok güzel duruyor. Yok şu an hiç güzel durmadı. Ama çok güzel durması lazım. Şu sarı saçı biraz da kullanalım. Ee, hemen bir tane taslak kuruyoruz. Şuradan bayağı bir açık bir tane rengi alıyoruz. Sonra şurada bunu şöyle yapıyoruz. Çok da bir işe yaramıyor ama. Şöyle bu efektleri falan deniyoruz biraz. Aha. Bakın işte. İşte istediğim şey buydu. Şöyle ışıklandırıyor bizim için, eyvallah. Biz Paint. Işıklan bakayım, şuraları da ışıklandı. Tamam. Yalnız saça suç şu hiç iyi gitmedi. Bunu benim bir şekilde kapamam lazım. Heh. Şuna devam edelim. Oldu gibi ha. Evet, oldu gibi. Ama size resimlerimi göstereceğim bunu bitirdikten sonra. Hiç bitirmezmişim. Ama şunları bulmak mesela çok zor. Şundan evet. Buymuş. Bu arada şöyle normal bir saç çizdim. Çünkü normal saçlar her zaman iyidir. Hmm, böyle yapsak. Sonra bu güzel saçımızı da. Yalnız bakın güzel saçımızı da buraya. Tövbe bismillah. Ne lan? Tövbe tövbe. Allah ekber. Böyle kalsın tamam. Son kararım. Şu, bu neden böyle durdu? Bir saniye. Heh. Bu böyle kalacak şimdi. Şöyle bunu da karıştırmamız lazım birbirine. Biraz kötü karıştırdım sanırım. Birazcık, birazcık. Oğlum saçı ne hale getirdim ya. Şu an kendimden nefret ettim. Gerçekten resimlerimden iyice nefret ediyorum.
Tamam, en iyisi ne yapacağım şimdi biliyorum. Gel buraya. Normal bir saç alıyoruz. Saç rengi alıyoruz. Ondan sonra yumuşatmayı kullanacağız. Çünkü yumuşatma her zaman en iyisidir. Ay, yumuşatma demişim yani, yumuşak işte. Hem ışık verir. Hem saçı bir güzel boyar. En güzeli yumuşatmadır yani. Şöyle bunu en alta koyalım. Ee, şöyle kalsın, tamam. Çok açık bir yumuşatma oldu bu sanki. Sonra bunu buraya koysak, buraya koysak, buraya koysak. Bir saniye. Nerede bizim yumuşatmamız? Ha? Tamam, gayet normal bir yumuşatma. Ondan sonra buradan yağlıyı alıyoruz. Bu bazen renkleştiriyor, evet. Çünkü karıştırıyor renkleri bakın. Tamam, bu kadar saça şey yapmak yeter. Şu an yağlıyı neden şey yapmadıklarını anladım. Ama ben kaç yıldır yağlı kullanıyorum hocam. Hocam, hocam ben kaç yıldır yağlı kullanıyorum. Hiç böyle olmuyordu. Çok ağır kullandım sanırım. Ee, bu yeni mi? Yok. Çıkar şunları, bu ne ya? Yeni şey yapalım da bulanıklaştırırız sonra. Bu arada bulanıklaştıracaksanız yeni sayfa açın ki orada bulanıklaştırın. Yoksa çok saçma bulanıklaştırma olabilir. Bakın mesela şöyle daha güzel durdu bence. Eğer bunu taslaksız haliyle bulanıklaştırsaydık kötü şeyler olabilirdi. Çok kötü. Şurada bir şeyler yaşanmış hocam, bu ne? Her neyse şimdi. Bu kadar yeter bence. Oo! otuz iki dakika olmuş. Ben bunu iki x yapınca daha çok olacak. Yani daha az olacak da tabii. Ama gene de çok olacak. Hızlıca yapmamız lazım şu an bunu. Ha, sonra hemen resimlerimi göstereceğim. Resimlerimi. Biz daha şey yapmadık. Taşırdıklarımı... Aa, taşırmamışım ki zaten. Keşke sarı yapmasaydık. Şöyle tişört yapalım işte ya. Normal tişört. En iyisi valla. Şunu en alta alalım. Alamıyormuşuz. E ben de mecburen şey yapacağım. Mecbur boya kovası kullanacağız. Kullanamam, tamam. Taşırmadan. Arkada A S M R ses koyayım. Aa, dudağı, dudağı boyamayı unuttum. Pis ben. Dudak çok önemlidir arkadaşlar. Bu birine benzedi ama kim olduğunu şey yapamadım. Çok benziyor bu arada. Gerçekten. Eminim çok benziyor. Şöyle o zaman şey yaparım ben de. Koyulaştıralım biraz. Şimdi de bunun hangi şey olduğunu bulmaya çalışacağız. Bu puzzle gibi. Şu kaldı bakın ya. Çok sinir. Ama bunu denediğimde de olmuyor. Şaka mı yapıyorsun arkadaş?
Böyle saçma sapan bir resim oldu. Yalnız benim bir suçum var. Hem de bayağı büyük bir suç. Benim sarı saç değil kahverengi saç yapmam lazımdı. Çünkü önemliydi o benim için. Ama ben gittim ne yaptım? Sarı. Neden şarkı dinliyorum ki yani? Bu arada biraz resme taktım. Ara vermiş gibi bir şeydim. Sonra da tekrardan başladım. Ama işte neyse bu kadar işte böyle bitti. Arka plan çizmeyi unuttum. Arka planda siyah yok, siyah giydirmişim ben bunu. Arka planda turuncu olsun. Genelde hep turuncu oluyor ama neyse. Ya güzel arka plan. Minnoş arka plan. Ya arka plan. Arka plan. Gözünü seveyim. Arka plan. Ya şöyle bu boşlukları şey yapmakla üşeniyorum. Ondan dolayı şöyle yapayım ki hani sanki onlar bir ışıkmış gibi olsun. Pardon. Böyle kalsın ha. Çok tipsiz bir kız oldu bakın böyle. Keşke boyamasaydım. <laughs> Bakın şöyle boyasız halini de göstereyim hatta size. Neyse göstermeyeyim çünkü çok üşeniyorum. Şuraya da saçma sapan bir imza atayım. Sanki çok güzel olmuş da birisi bu resmi çalacakmış gibi. Oha kendime imza buldum. Yok bak. Şunu nasıl çizdiysem onu da öyle çizmeliyim. Oha bu daha güzelmiş. Bakın. Öylesine bir imza neyse. Bu kalsın. Sanki biri çalacakmış gibi. Evet bir resmimden sonra devam ediyoruz. Şurada bir resim var. İki ırmak bu arada. Şu da benim. Kurdale Zeynep hediye etmişti. Ay şey neyse. Şöyle gözsüz bir şeyler çizmeye çalıştım. Şu da saçma sapan bir resim. Bakın burada şöyle çizmişim gözleri. Burada böyle çizmişim gözleri. Burada gözsüz çizmişim. Burada bir resim var. Burada da başka stil denemeye çalışmıştım. İşlemişti böyle. Böyle saçma sapan şeyler çizmiş. Benim eski çizimlerim. Şey bunu hani bir tane Ibis Paint'te şey var ya park. Ve o, o siteden çizmiştim. Ondan sonra şu ay. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ama bu bu ben kapatıyorum.